Şimdi öğretmenler yaklaşık 10 gündür feryat ediyorlar. 600 bin öğretmen uzman öğretmenlik için sınava müracaat etti. Sınava girmek için müracaat etti. Şimdi öğretmenlerin önüne 180 saat video izleme şartı koydu Milli Eğitim Bakanlığı ya da 500 sayfalık PDF dosya indireceksin dedi bir kitap. Bunları 45 gün, 50 gün tatili var öğretmenin. 45 gün içerisinde 45 gün aralıksız bu derse çalışırsan sınava gireceksin. Sınava girdiğinde başarılı olursan uzman öğretmen olacaksın. Uzman öğretmen olduğunda ne fark ediyor? Maaşında 1000 lira fark ediyor. 1000 lira az para mı diyeceksiniz. Biliyorum öğretmenler az para değil ama zaten sen diplomayı aldığında sevgili Ayşe öğretmen, diplomayı aldığında uzmansın zaten. Öğretmenlik uzmanlık mesleği.
Değil mi? Yani bunu ekstra bir uzmanlığa girmek.
Evet. Bunun ekstra bir şey olmaz. Öğretmenlik diplomasını aldığın gün uzman öğretmensin. Devletin yapması gereken iş şu, siyasal iktidarın yapması gereken iş şu. Bu sınavları hemen durduracak. Tüm öğretmenler zaten uzman öğretmendir. Öğretmenlerin özlük ve ekonomik haklarını hak ettiği ölçüde vereceksin. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz 22 Kasım 2018'de bir öğretmenlik meslek kanunu teklifi hazırladık. Eğitimin bileşenleriyle yaptık bunu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 22 Kasım 2018'de verdik. Bugüne kadar bu yasa görüşülmedi. AKP ve MHP bir kadik öğretmen meslek kanunu teklifiyle geldiler. Orada sadece yıllardır bizim söylediğimiz 3600 ek gösterge oldu. O zaten tüm kamu çalışanlarına yarım yamalak verildi. Ama orada bir uzman öğretmen, baş öğretmen hikayesi çıkardılar. Daha önce Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği konuyu anayasaya aykırı olarak yeniden getirdiler. Biz Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda buna karşı çıktık. Muhalefet şerhimizi yazdık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu konu tartışılırken defalarca bu konuyu anlattık. Özellikle Eğitim İş, Eğitim Sen, Türkiye Eğitim Sen, Eğitim Bir Sen, Anadolu Eğitim Sen sendika temsilcilerini komisyon toplantısına çağırdık. Geldiler. Orada bu sendikalar bu işe karşı olduğunu söylediler. Ama Eğitim Sen'le Eğitim İş dışında sokağa çıkan ve buna itiraz eden sendika olmadı. Öğretmenler de bunun sorunlu olduğunu biz anlatmamıza rağmen ya sınav hakkı alalım sınava girelim dediler. Sınava girme müracaatı yaptılar, bir parada ödediler. Şimdi yapılması gereken iş, Anayasa Mahkemesi esastan görüşüyor bunu.
Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına buradan çağrım. Sizin aracılığınızla 600 bin öğretmene de seslenmek istiyorum. Sesinizi yükseltin. Bu sınavlar kaldırılsın. Bu sınavlar yapılmasın. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğunda bu sınavlar olmayacak. Anayasaya aykırı. Öğretmen olarak mezun olan, diplomasını alan her bir öğretmen arkadaşım, meslektaşım uzman öğretmendir. Onların ekonomik, sosyal ve eğitim açısından sorunlarını çözecek bir yasayı birlikte çıkartacağız. Dolayısıyla uzman öğretmenlik sınavına girmek isteyen arkadaşlara biz anlattık. Şimdi diyorsunuz ki 180 saat video izlenir mi? İzlenmez. İzlemediğin zaman sınava giremiyorsun. 500 sayfalık kitap okunur mu? Öğretmen kitap okuması lazım. Burada bir sorun yok. Ama öğretmene yaz tatilinde sen bunu yapacaksın. Daha sonra da ÖBA üzerinden bunu yapıyor. ÖBA diye bir sistem kurdu Milli Eğitim Bakanlığı. Diyor ki ben seni kursa almayacağım. Uzaktan eğitimle kursa gireceksin. Kursa girebilmen için senin bu videoyu izlemen lazım. Buraya tıklayacaksın. İzlediğini ben göreceğim. Sana ne kardeşim? Ben sınava gireceğim. Sınavda soruları yapamazsam uzman öğretmen olamıyorum. Yaparsam uzman öğretmen oluyorum. Kaldı ki böyle bir şeye ihtiyaç yok. Zaten ben uzman öğretmenim demesi gerekiyor öğretmen. Öğretmen bunları demiyor. Diyor ki bu siyasal iktidar dayattı. Ben de bu sınava gireceğim. Şimdi ben binlerce öğretmen arkadaşımızdan mesaj alıyorum. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu bir tweet atsın bizim sorunumuz çözülsün diyor. Bakın sevgili arkadaşlar, EYT'liler konusu, KYK konusu 3 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla biz milletvekilleri, parti yöneticilerimiz ve genel başkanımız defaten kanun teklifi verdik, soru önergeleri verdik, gündeme taşıdık. Onlar da isyanını büyüttüler. O isyanı büyüttükten sonra genel başkanımız ödemeyin faizlerini, bu parayı ödemeyin, ben iktidara geldiğimde bunu çözeceğim dedi ve siyasal iktidar bunu çözmek zorunda kaldı. EYT'yi de böyle çözecek. Şimdi 600 bin öğretmen sınava girmeyin kardeşim. Deyin ki biz zaten uzman öğretmeniz. Bunun bir karşı duruşunu çekti. Bu siyasal iktidar geri adım atmak zorunda. Genel başkanımız sizin bu çığlığınızı zaten duyar. Ama siz çığlığınızı yükseltmez. Sadece Ezgi Hanım'ın Bize sunduğu olanakla bir programa katılıp bunları anlatıyoruz. Şimdi bunu dinleyen öğretmen arkadaşlarımız bunu retweet de etmiyor, paylaşmıyor. Niye? Diyor ki ya Yıldırım Kaya'nın açıklamasını paylaşırsam sınavda ya beni elerlerse fişler.
Fişlenirsem korkusu.
Yok böyle bir şey. Korkunun ecele faydası yok. Korku duvarlarını yıktık. Korku duvarları yıkıldı. KYK borçlarının silinmesinin altında yatan budur.